Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Leyla dizisinin yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Çarşamba akşamlarının sevilen dizisi olan Leyla dizisinin yeni bölümünde Nur ve Mali beklenmedik bir hata yapacaktır ve bu durum Tufan'ın gözünden hiçbir zaman olduğu gibi kaçmayacaktır. Artık Tufan ve Nur Mali'nin sırlarını çözmeye bir adım daha yaklaşmış durumdadır. Nur'un iç dünyasında ise büyük bir karmaşaya hakimdir. Leyla'nın mezarının boş olduğundan sonra Leyla'nın hala yaşıyor olabileceği düşüncesi Nur'un zihnini alt üst edecektir. Bu şüpheler Ela'ya olan güvenini iyice zedeleyebilir. Leyla ise Güzide'nin yardımıyla Nur'u kandırmaya çalışacak ve onu Leyla'nın gerçekten ölü olduğunu inandırmaya çalışacaklardır. Civan cephesinde ise işler iyice karmakarışık bir hale geliyor. Leyla'nın anılarıyla yüzleşen Civan, Ela olarak tanıdığı Leyla'ya her geçen gün daha da bağlanıyor. Aralarındaki bu duygusal yakınlaşma büyük bir aşka dönüşmek üzere. Peki Civan'ın Ela'ya olan bu aşkı gerçekleri öğrendiğinde devam edecek mi? Yorumlar kısmında mutlaka fikirlerinizi belirtin. Yeni bölümde aşk, sırlar ve yalanlar iç içe gelmiş durumda. Kaçırmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.